Biz Estonya'ya gidiyoruz. <laughs> Şu en üstteki muhtemelen bizimki.
Neymiş? Intercity yirmi iki, aynen. Bir dakika. Uh, okay, come here, sorry. Tabii.
Çok büyük. Umarım sallanmayız. Yoksa kusacağım gerçekten. Estonya'ya gideceğin için heyecanlı mısın? <laughs> Ben heyecanlıyım. Şu an feribota bineceğim için gerginim. Ama feribotun içi çok güzel. Ne kadar büyük. Ben ilk defa, daha doğrusu bir kez Kıbrıs'a giderken feribota binmiştim ama bu feribot değil yani bu bildiğin kruz gemisi gibi çok büyük bir şey. Şimdi bunu deneyimleyeceğiz. Size içini çekeceğim. Bayağı büyük. İçinde şey slot makinesi bile var. Umarım sallanmaz. Çünkü Kıbrıs seyahatimde çok zorlanmıştım. Çok büyük ve aşırı kalabalık. Ama her şey var içinde. Yiyecek, içecek alanı, kokteyl alanı. Güzel yani bayağı. Bu arada hiç sallandığınızı hissetmiyorsunuz. O da süper bir şey. Teras kısmı bayağı esiyor. E, bu arada buranın havalandırması da çok iyi. Çünkü benim şeyde midem çok bulanmıştı trende. Şu an burada çok iyiyim ama hiçbir sıkıntı yok. Bayağı güzel ve tavan da çok yüksek. Hani bunaltmıyor ve basık değil.
Oda turu. Bu kadar.
Güzel, daha ne olsun.
Evet. Şuradan manzaramız böyle. Old Town'a bakıyor aslında. Manzaramız böyle. Şu karşısı Old Town. Şimdi oraya gidip yemek yiyeceğiz. Burası da böyle.
Öyle hatırlamıyorum.
Şurada meydan varmış.
Ha.
İleride. Şimdi ben oraya beş zoom yaptım, görünüyor. Yani bu şaka mı? Oy. İnanamıyorum ya. Her bir sokak ayrı güzel. Ay, bayıldım. Şuradan bize çok tatlı bir coin verdiler. Netle bakalım. Şimdi seni harika bir çikolatacıya götürüyorum. Hazırsan.
Kim kim götürüyor?
Sen mi beni bekliyorsun? Ay çok güzel göstermem lazım. İşte burası. Evet. Sen beğenmedin mi?
Yok güzel. Bayılmadım.
Hmm. Bir seyir tepesine geldik diyebilir miyim? Alper bizi çok güzel bir yere getirdi. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Herkese günaydın. İkinci günden. Bugün güzel bir kahvaltı mekanına geldik. Şimdi size yediğimiz şeyi göstereyim. Böyle bir burrito yiyoruz. İçinde cheddar, bacon, ee, ne var başka?
Yumurta.
Yumurta var. Yanında da böyle yeşillik ve domates var. Mekanı çok beğendim ben. İçini çok iyi dekore etmişler. Şimdi size onu göstereyim. Penguen. Ve ben.
Sanki bir yazlık yere gelmiş gibiyiz.
dokuz on.
Çok güzel. Hava şu an kaç derece? Bir on sekizi var sanki. Çok beğendim. Burası süper bir yer. Biraz merkezden uzak ama çok tatlı bir yer.
Nasıl bir yerde yaşıyorum?
Ya yok, herkes öyle sanıyor. Öyle değil yani gayet. <laughs> Çok güzel. Tavuk kadar. Bu da çok iyi bence. Ispanaklı. Yine de zor biliyor musun? Şimdi ben ineyim sensin. <laughs> Adım adım Anadolu videosu gibi bir şey. Sürekli yemek yerken video çekiyorum. Dur. Önce şu, önce şunu bir tadalım.
Yok.
Hmm. Bu ördekli değil mi? Tabakları bir göstereyim önce.
Bayağı iyi.
O çok iyi. Şunun tadına bakacağım.
Yarı yarıya yapabiliriz.
Bundan korkuyorum biraz.
Bu tavuk ve ne? Shrimp mi?
Asıl şundan kork. Bunun tadı korkunç. Beynim yandı.
Hmm.
Yok, tavuk ve shrimp olan.
Evet.
Evet. Güzel. Benlik bir şey. Hmm.
Belki
O kadar güzel ki.
Bu da güzel ama bundan değil.
Hangisi?
Bu.
Hmm.
Hafif.
Niye?
Bakın.
Ama adam dedi ki I know it's a shortcut. Bence kendi de yapmış.
<laughs> Orman yürüyüşündeyiz.
Biri derse baktım tamam o güzel.
Rehberimiz Pınar.
Ben sizi çekiyorum.
Yok, senle çekmek istedim.
Ben dibine giriyorum genelde. Şöyle.
T V Tower'ın tepesine çıkacağız. Normalde insanlar bunun tepesinden böyle paraşüt gibi şeylerle atlıyorlarmış. Biz atlar mıyız emin olamadım. Çok güzel bir orman yolundan geçtik ve inanılmaz güzel böyle nehir gibi bir şey gördük. Bayağı antrenman yaptık yani. Şimdi T V Tower'ın tepesine çıkacağız. Sonra da orada bir kahve içeriz belki diye düşündük. Oraları da göstereceğim size.
Kalkmışlar.
Çok güzel. Yukarıda ESTONYA.
Şunu falan manifestleyeceğim.
Evet. Şu manifestlenesi bir evmiş gerçekten.
Arkada daha güzelleri de var. Ne isimleri?